Tüm Türkiye'yi ters köşe yapan Gürsel Tekin anketi. Sonuç çok şaşırtıcı. ORC Araştırma, yaptığı son anketi paylaştı. Ankette İstanbul'da yaşayan CHP'li seçmenlere Gürsel Tekin'in çağrı heyeti başkanı olarak atanmasını nasıl karşılıyorsunuz diye soruldu. Anketin sonuçları herkesi şaşırttı. İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin CHP 38. Olağan İstanbul İl Kongresi'nde seçilen başkan ve yönetimin tedbiren görevden uzaklaştırılmaları kararının ardından CHP İstanbul İl Yönetimine Gürsel Tekin görevlendirildi. Bunun ardından CHP'de sular durulmadı. ORC Araştırma, İstanbul'da yaşayan CHP'li seçmenlere Gürsel Tekin'i sordu. 14-15 Eylül'de 1500 kişiyle yapılan ankette Gürsel Tekin'in çağrı heyeti başkanı olarak atanmasını nasıl karşılıyorsunuz diye soruldu. Anket sonuçlarına göre Tekin'in atanması olumlu bulundu. İşte sonuçlar. Gürsel Tekin'in çağrı heyeti başkanı olarak atanmasını nasıl karşılıyorsunuz? Olumlu %48,4, olumsuz %36,7, cevapsız %14,9.